Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Parla Yıldız'ın gününe gidiyorum.
Herkese merhaba çocuklar. Asil, nereye gidiyordun bir daha söyle. Parla Yıldız'ın doğum gününe. Evet. Hadi gidelim bakalım. Acaba bizi neler bekliyor? Evet. Efendim? Onları yok, onu elleme. O palyaçonun. Bilmem Parla Yıldız gelecek mi daha palyaço? Gelecekmiş ama şimdi yok. Birazcık korktu Asil. Edeceksin mi? Aferin sana. Öyle mi? Tamam. Bak Parla Yıldız ne güzel olmuş değil mi? Parla Yıldız. Beğendin mi Mickey Mouse'la Mickey fareyi? İkisi de aynı şey gerçi. Minnie Mouse'la Mickey fare değil mi? Evet, kostüm tabii ki onlar. Güzel mi? Ama yavaş ol, olur mu? Zarar vermememiz lazım. Tamam mı? Çok güzel olmuş buralar. Aa. Dikkatli ol. Aa. Dikkatli olur musun? Tamam mı? Ua! Geri geri düşme, tamam mı? Geri geri düşme. Anlaştık mı? <laughs> Ama seni çekemiyorum. Tamam geldim, arkandayım, tamam mı? Yap hadi. Koş karın altına, koş. Karın altına.
Tamam ablaya bak sen. Tamam sana da balon verecekler. Teşekkür et ablaya. Çok güzel oldun.
Arkadaşlar görüşürüz.